İşit var bazı fasık bu cihanda, ki, tef, ki teklif yok bize dirler nihanda. Şeriat yok işi bid'at yabanda, bu fasıklara aduvullah nişanda. Bu fırkadan kaçıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bu zındıklara havayı nefse tabi', olurdur yerleri tamuyi sabi'. Bular, bular da cehlu fısku bid'atken şai', zuhur der mi sırrullahi rafi'. Bu fırkadan kaçıp hakka gidelim, cemali ba kemal seyredelim. İsmet Halilullah Kaddesallahu sirrahu, Nakşi silsilesinin büyüklerinden, ee, aslen Yanyalı olan bu zat Osmanlı yurduna gelmiş, buralarda çok büyük hizmetlerde bulunmuş. Burada ee, şeyh olduğunu iddia eden, veli olduğunu iddia eden kimselerde bulunması, e, bulunan yanlışları ön plana çıkartıyor ki insanlar bunlara kanmasınlar, hakikati bilsinler diye. Bununla ilgili şöyle bir e, incelik beyan ediyor bizlere. İşit var bazı fasık bu cihanda. Dinle, kulak ver ki diyor, bu dünyada bazı fasıklar vardır. Fasık kime derler? Fasık Allah'ın çizdiği hududa, sınırlara riayet etmeyen kimseye derler. Yani namaz kıl denildiği zaman kılmayanlar, zinadan uzak dur denildiği zaman uzak durmayanlar, bu insanlar ne yapıyorlar? Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretlerinin çizdiği sınırları aşan, haddi aşan insanlar. Ve bunu da, bu haddi aşmayı da gizlemiyor. Gizleme ihtiyacı hissetmiyor. Aşikar yapıyor. Evet. Ve aynı zamanda bunu devam ettiriyor. Yani alışkanlık haline getirmiş. Yani Allah'a asi olmayı hayat tarzı haline getirmiş. Müslümanın hayat tarzı nasıl olmalıdır? Allah'ın çizdiği sınırlara riayet edecek şekilde olmalıdır. Değil mi? Yani arkadaşlığını yapacaksa ona göre yapar. Ondan sonra ticaretini yapacaksa ona göre yapar. Her şeyde Allah'ın koyduğu, çizdiği sınırları gözetir ve bunlara riayet eder. Mesela bir alışveriş yaparken e, her ne kadar küçük pembe gibi görünse bile yalana tevessül etmez. Küçük yalan, pembe yalan, zararsız yalan diye halk arasında yumuşatılarak e, ondan sonra söylenen bu yalanlar var ya, onlar da öteki kandırma yalanları gibi gene yalandır. Yalan yalandır yani. Yalanın hafifi, küçüğü, pembesi, moru var mı? Yalanların tamamı yalandır. Ya haramdır ve yalan yalandır.
Sanki kandırmaya yönelik bir yalan, ondan sonra yalan da kandırmaya yönelik olmayan yalanlar veyahut da zarar, fazla zarar vermeyen yalanlar yalan değil gibi algılanıyor halk tarafından, öyle değil. Her türlü kandırma haramdır dinimizde. Şahsı kandırmak da haramdır, devleti kandırmak da haramdır, ondan sonra aileyi kandırmak da haramdır, yabancıyı kandırmak da haramdır. Hatta gavuru kandırmak da gene haramdır. Senin dükkanına geldi, ondan sonra alışveriş yapacak, nasıl olsa gavurdur, bir daha buraya gelmez diye kandırmamız caiz olur mu? Olmaz. Sen bir ticaret yapıyorsun. Ticaret, savaş yapıyorsan başka. <clears throat> Yani çekmişiz kılıçları, savaş yapıyoruz. O zaman kim kime vurursa derler yani, kavgada yumruk hesaplanmaz diye. Savaşta mermi hesaplamıyorsun. Allah ne verdiyse sallıyorsun. Ha, orada bir şey yok. Orada diyebilirsin ya, bak kuşa bak dersin, sıkarsın mesela. Anladın mı? O savaştır çünkü. Savaş böyle. Ama şimdi savaş yok ki, adam senin dükkanına gelmiş parasıyla bir mal almaya çalışıyor. Sen ne yapıyorsun? İkinci kalite bir malı birinci kalitedir, en iyisidir diye satmaya çalışıyorsun gavura. Gavur diye hakkı hukuku yok mu? Şimdi okuyacağımız ayet-i kerimelerde zaten bununla ilgili Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize bir tembihte bulunacak. Ya onun için e, hayatımızın akışı dini mübini İslam'a göre olmalıdır. Eğer böyle olmazsa o zaman fasık oluyoruz. İşte bu beytte bahsedilen fasıklar grubuna dahil oluyoruz. Cenab-ı Hak bizleri fasıklardan eylemesin. Evet, devam ediyoruz. Peki ne yaparlar bunlar? Ki teklif yok bize dirler nihanda. Derler ki bu kimseler, bu zavallı kimseler bize teklif yok derler. Gizlide bize teklif yok derler. Yani biz Allah'a ulaştığımız için bize herhangi bir vazife yoktur. Herhangi bir ibadet yoktur. Biz Allah'a ulaştık artık. Biz Allah'a kavuştuk. Yani biz evliya olduk artık. Bizden ibadet düştü derler. Diyor. Böyle insanlar vardır. Bunlar kimlerdir? Bunlar herhangi bir şu tarikattan buraya tarikattanız deseler bile, şu cemaatteniz bu cemaatteniz deseler bile bunların ortak adı Allah katında nedir kıymetli kardeşlerim? Fasık. Anlaşıldı değil mi? Hangi cemaatten, yoldan, üsluptan, tarzdan, cemaatten, tarikattan olursa olsun fark etmez. Allah'ın emirlerini çiğneyen insanlar asla ve kat'a hakiki mümin olmazlar. Onların Kur'an-ı Kerim'e göre adı fasıktır. Fasık. Ha. Çünkü hala Türkiye'de var böyle insanlar ha. Belki yabancı devletlerde de vardır. Türkiye'de adam ben filanca tarikattanım, bizim şeyhimiz şu, biz şöyle zikrederiz falan. E namaz e bizden düştü.
Biz Allah'a kavuştuk artık diyor yani, anlaşıldı mı? Biz Allah'a kavuştuk. Hani şöyle diyelim mesela, e biz şimdi ne yapıyoruz? Bak suyu bardaktan içiyoruz değil mi? Suyu bardaktan içiyoruz gördüğünüz gibi. Ha, o adam ne yapıyor? E bizim artık bardağa ihtiyacımız yok. Biz diyor pınarın başına geldik artık. Pınardan içiyoruz biz. Bardak, tabak, çanak, kaşık bize işlemez diyor. Yani siz diyor Allah'a kavuşmak için namaz kılıyorsunuz siz diyor. Ama biz kavuştuk artık diyor. Bizden düştü. Ne namaz var bize, ne oruç var bize. Oh ne güzel. Onlar o kadar acayip çalışmışlar ki peygamberi bile geçmişler. Peygamber, peygamber iki kişinin omzunda namaza geliyordu böyle. Hastaydı, iki kişi omzuna giriyordu. Sürüne sürüne camiye geliyordu namaz kılmaya. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam namazı düşürememiş. Bu adamlar düşürmüş. Nasıl düştüyse. Ya işte bunların adı diyor fasıktır. Bunlara aldanmamak lazım. Yani kısaca cemaat-i müslümin, kim olursa olsun, kim olursa olsun, eğer bir bahaneyle ibadetin kendisinden, ibadetlerin kendisinden düştüğünü söyleyen kimseyi görürsek, hiç kaşına gözüne bakma, direktmen fasık diyebilirsin. Anlaşıldı değil mi? Direktmen o adam fasıktır. E ben günde on bin defa Allah diyorum, beş bin defa la ilahe illallah diyorum. Olabilir. Allah demek, la ilahe illallah demek farz değil ki, namaz farz, beş vakit. Hiç la ilahe illallah deme ama beş vakit namazını kıl. Namazdan soracak Allah. Ha, zikir çekersen o ayrı bir fazilettir. Kalp uyanıklığıdır, yüzde nurdur. Kıyamette aydınlıktır. Sırat köprüsünde sana yardımcıdır. Bir sürü faydası var. Cennetin, cennetini süsleyecek ağaçlar Subhanallah ve bihamdih'ten oluşuyor. Tamam ama namaz olmazsa o cennete giremezsin bile. Ya onun için ee, sapla samanı karıştırmamak lazım. Peki, devam ediyoruz. Şeriat yok işi, bid'at yabanda. Bu adamın işi hep bid'atla, yani uyduruk şeylerle, İslam'la hiç işi yok bu adamın. Şeriatın emirlerini hiç gözetmez ama bunun dışındaki şeylerle uğraşır. Şimdi de birçok insan var öyle. Namaz kılmaz, oruç tutmaz, alnı secdeye gelmez, haramdan kaçmaz ama nerede bir kedi var karnını doyurur mesela. Nerede bir fakir fukara var koşturur ona yedirir, içirir. İyi mi bu işler? Elbette iyi. Hayvanları yedirip içirmek, garip kurabayı gözetmek çok faziletli işler. Ama namaz yoksa Allah bunlara bakmayacak cemaat-i müslümin. Bir adamın namazı yoksa diğer iyiliklerine bakılmaz ki. Namaz tesbihin ipi gibi yani. Namaz, ha şu şey var ya, bu tesbih mesela bak. Tesbihin ipi olmazsa burada taneler dur, durur mu? Durmaz, dağılır. Bütün taneleri bir iyilik gibi düşünelim. Hayvanlara iyilik etmek, kediye köpeğe iyilik etmek, fakire iyilik etmek, anlaşıldı mı? Bunlar hep bir tane gibi düşünelim. Bunların elimizde durmasını, ahirette bize fayda vermesini istiyorsak evvela iman, sonra namaz olacak. Ya Şeytan bunlara yaptığı o işleri güzel gösteriyor. O sayede namazı Allah'ın farz kıldıklarını görmezlikten geliyorlar. Bu da şeytanın bir tuzağı işte. Ya. Aynı çalışmak da ibadettir diyerek namazlarını aksatan kimseler gibi yani. Ya çalışmak da ibadet hocam diyor ya, sadece namaz mı ibadet? Tabi namaz sadece İslam'da na, ibadet çeşidi sadece namazdan ibaret değil. Birçok ibadetler var ama ibadetin başı namaz. Anlaşıldı değil mi? İbadet ol, namaz olmadıktan sonra diğer ibadetlere Cenab-ı Hak kıymet vermez. Bu fasıklar aduvullah nişanda. Bu fasık kimseler Allah'ın düşmanıdır ha, onu bil diyor. Ya. Ee, bu fırkadan kaçıp Hakk'a gidelim, cemali bakemal seyredelim. Bu fırkalardan kaç, hiç arkana bakma diyor. Ya. Bu zındıklara havayı nefse tabi. Peki bu bu zındık olan kimselerin bu hale düşmesine sebep ne? Neden bu hale düşmüşler? Yani adam namaz kılmıyor, ondan sonra kedi köpek besliyor. Onlara mama veriyor. Sokak sokak dolaşıyor, onlara mama veriyor mesela. Adam oruç tutmuyor, ondan sonra e, sokaklardaki çöpleri temizliyor mesela. Bunu hayır olarak görüyor. Anlaşıldı değil mi? Ondan sonra sabah namazına kalkmıyor, sahilde yürüyüş yapıyor, sağlıklı olacağım diye, sabah namazı vakti. Ha, bu adamlar neden böyle? Bu zındıklara hevai nefse tabi oluptur yerleri tamu yusabi. Bu adamlar diyor, nefislerinin peşine düşmüşler. Nefisleri bu adam bu adamları kandırmış. Asıl vazifelerini bunlara unutturmuş. Vazifesi olmayan veyahut da önemli olmayan şeylerle bu insanları meşgul ediyor. Anlaşıldı değil mi? Mesela bir hırsız bir bahçeye geleceği zaman gelir bakar. Eğer bahçede koruma köpeği varsa, orada koruyan köpek varsa ne yapar? Köpeği meşgul etsin diye ona bir parça et atar, değil mi? Köpek de asıl vazifesini unutur, o etle uğraşır, kemikle uğraşır. Bak ne oldu? Vazifesi olan korumayı bıraktı, vazifesi olmayan kemiği kemirmeye başladı. Ha, adam o zaman ne yaptı? Arka taraftan dolaştı, güzelce evi boşalttı, gitti. İşte bu nefis de aynı böyle bizi kandırıyor. Önemsiz şeylerle bizi uğraştırarak önemli şeyleri unutturuyor. Sonra bakıyorsun eyvah namaz kaçmış. E kaçar tabii, daha mühim şeyler, daha mühim namazın varken mühim olmayan şeylerle uğraşırsan kaçar tabii. Çayımı içeyim, işte onunla bir şey konuşayım, eve gideyim. Anlaşıldı. Ondan sonra falanca zaman kılarım, şu müşteri gitsin de ondan sonra kılarım diye gereksiz bahanelerle son derece mühim olan namazımızı böylece aksatmış oluyoruz. Ya bu tuzağa hepimiz düşüyoruz. Ya Rabbi, nefsin tuzağına düşmekten bizleri muhafaza eyle. Bizleri nefsimizin esaretinden, onun oyuncağı olmaktan kurtar ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Evet. Bunların varacağı yer diyor, cennet falan değil. Bunların varacağı yer cehennemdir diyor. Ya neden? Çünkü vazifeni yapmadın diyor. Ya.
Peki. Bulardır cehlu fisku bid'at e, evet. Bular da cehlu fisku ve bid'atken şai'. Bunlar da diyor böylece uydurma işler, fasıklıklar, ondan sonra cehalet bu kadar yaygın iken böyle insanlarda. Zuhur eder mi sırrullahi rafi'? Allah'ın yüce sırları böyle insanların gönüllerinde ortaya çıkar mı? Bu adam Allah'ı tanır bilir mi ya? Arifi billah. Arif derler ya, halk arasında bir tabir vardır. Çocuklara da o ismi koyarlar Arif diye. Arif ne demek? Allah'ı tanıyan demek. Ya Allah bizi ariflerden eylesin. Allah'ı tanıyan insan Allah'tan başka hiçbir şeyle tatmin olmaz. Ancak Allah. Varsa yoksa Allah. Yatar kakar Allah. Ya ha işte bu adam diyor böyle fasık günahlarla uğraşırken, gereksiz fuzuli işlerle uğraşırken bu adamda Allah'ın sırrı ortaya çıkar mı? Bu adam arif olabilir mi? Olamaz. Ya. Bu fırkadan kaçıp hakka gidelim cevali bakın. Öyleyse diyor bu fırkadan kaç, bu gruptan kaç. Yani Allah'ın emir ve yasaklarını çiğneyerek derviş olduklarını, ondan sonra ne bileyim e, evliya olduklarını, sofi olduklarını söyleyen kimselerden kaç diyor. Arkana bakmadan kaç bunlardan. Neden? Çünkü bunlar fasıktır diyor. Fasıkların varacağı yerde cehennemdir. Ya. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza.